De bitsin ya Aram Moonlight Prison.
5, 4, 3, 2, 1.
Öyle gözüküyor yani.
Seferiz.
Aslan Clouds.
Direwolf işte.
Etrafınız kalabalıksa çok şey durmayın. Yakın durmayın. Yeni <clears throat> misiller geliyor. Fazla değiştiriyoruz. Hareket etmeye başladı boss. 5 saniye misiller gelecek. Geliyor misiller. Alan temizlendikten sonra boss'a yaklaşabilirsiniz. Shatter 5 saniye. Pardon, 7 saniye. Şimdi 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Yeni misiller gelecek. Dağıldık misiller için. Boss'a yaklaştın cenaze olanlar. Shatter geliyor. 5, 4, 3, 2, 1. Zıplattığı yerde kalmayın. Çevre kontrolünüzü yapın. Fazla kalabalıksa terse gidin. 6 saniye misiller gelecek. Geliyor misiller. Dikkat edin.
Efendim.
Northeast dispel. Northeast dispel.
Misiller geliyor.
Paralizar dispel.
Boss faza girecek. Gidiyoruz. Geri kalmayın. Misiller geliyor.
Shatter gelecek. Hızlanalım. Geri kalmayın. 5, 4, 3, 2, 1. Misil geliyor. Birazdan Shatter gelecek gene. Geri kalmayalım. Shatter. 5, 4, 3, 2, 1. Arkasına misiller geliyor. Dağıldık misiller için. Shatter bir daha gelecek. Son Shatter'dan sonra yere vereceğim. Bu iyi Shatter'dan sonra. Geliyor. 4, 3, 2, 1. Direwolf gelince söyleyeceğim, ben kaldıracağız. Kaldıralım Direwolf'u. Orb'lara dikkat edelim lütfen. Misiller geliyor. Misiller geliyor tekrar. Yalnız çok az basa basa yaklaşın. Orb'lara dikkat edelim. Boss'ta kalalım. Boss ölecek.
Cooldown açmaya gerek bile olmadı ha.
TPS çok arttı abi ya genel herkesin. Hadi abi. Hadi set. Nice.